Evet arkadaşlar. Asansör çekeceğiz. D iki blok kankimlerin.
Kapı kapanıyor.
Böyle kapanıyor. Bakın şöyle.
Yukarı gidiyor.
Yukarı gidiyormuş. İkinci kata çıkıyoruz. Yeşil etiketle sökmüşler.
İkinci kat. Kapı açılıyor.
Böyle karşıda havuz var bakın. Burada sosyal tesis.
Kapı kapanıyor.
Kayıt iptali var. Kapanıyor. iki bin on yedi model.
Aşağı gidiyor.
altı kişi dört yüz elli kilogram. ThyssenKrupp. Yeşil etiketli bakın.
Zemin kat. Kapı açılıyor.
Evet, bugünkü videoda bu kadar. Seviyoruz. Öptük ve bay bay. Telefonu var bakın. Hadi bay bay.